Herkese merhaba. Bi' Çırpıda Podcast'in yeni bir bölümünü dinlemektesiniz. Ben Yakup, umarım keyfiniz de sağlığınız da yerindedir bu aralar. Bugün şüphe kası üzerine konuşacağız. Şüphe kası da neymiş dediğinizi duyar gibiyim. İşte tam da buna cevap vermek için bu bölümü yapıyoruz şu anda. Bu yayında merak ettiklerinize yanıt bulabileceğinizi düşünüyorum. Ben de öğreneceklerim konusunda şimdiden heyecanlıyım. Peki kimlerle konuşacağız bu meseleyi? Bugün kimler konuğum olacak? Hemen tanıtayım. Teyit'ten eğitim sorumlusu Kansu Ekin Tanca aramızda. Kansu merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Öğretmen Ağı'nın güzide üyelerinden Ağ Etkileşim Sorumlusu sevgili Irmak Akıncı Canbaz bugün bizlerle. Irmak selam, hoş geldin.
Selamlar Yakup. Hoş bulduk.
Başlığımız yani bu bölümün konusu bir hayli merak uyandırıcı. Bir yandan da sanıyorum gündelik hayatta da çok sık duyduğumuz bir şey değil. Hal böyle olunca da bana da mecburen bunu sormak düşüyor. Şüphe kası nedir? En sade haliyle nasıl tanımlamak gerekir? Ne dersin Kansu?
Şüphe kası kısaca merak ve eleştirel düşünmeyi tetikleyen bir kas aslında. Yani bizi bu bilgi doğru mu, bir dakika bu gördüğüm mü zannettiğim şey aslında ne ya da kastedilen gerçekten bu mu gibi soruları sormamız için uyaran kas. Sürekli de çalışır vaziyette tutmamız gereken bir kas. Şüphe kasını çalıştır da teyitte ve teyitçiler arasında en sevdiğimiz mottolarımızdan biri. Çünkü bizi karşılaştığımızda, bir görselle karşılaştığımızda örneğin ipuçlarını bulmaya iten, farklı kaynaklardan haberleri incelemeye iten güç, çağıran güç şüphe kası. Kas diyoruz çünkü çalıştıkça, pratik ettikçe güçleniyor ve kuvvetleniyor ve her an, her zaman çalışması gerekiyor. Yani bir bilgiyi televizyonda da görsek, arkadaşlar arasında işte mesajlaşma uygulamalarında da görsek aynı ısrarla ve heyecanla çalışmalı şüphe kası.
Sen de değindin. Önümüze çıkan bilgilere, belgelere, haberlere şüpheyle yaklaşmak, yazılan çizilen kimi şeyler hakkında eleştirel düşünmek ve bunu bir beceri haline getirmek son 5-10 yılın çok önemli meziyetlerinden biri haline geldi ve galiba bunun değeri ve önemi daha da artacak çünkü enformasyon döneminin böyle en çılgın dönemlerinden birini yaşıyoruz sanırım. Peki günümüzde eleştirel düşünmek, şüphe kasımızı çalıştırmak neden özellikle önemli? Bu çağda bunu gerekli kılan şeyler sence neler?
Gerçekten de dediğin gibi her zaman önemliydi. Şu anda daha da önemli. Bilgi düzensizliği, bilgi karmaşası dediğimiz ya da işte yanlış bilgiler her zaman vardı. İnternet öncesi dünyada da vardı.
Fakat şu an yığınlar halinde bilgilerle karşılaşıyoruz. Bunlar içerikler olabilir, metin, görsel, ses olabilir. Farklı dillerde, farklı mecralarda önümüze düşebilirler. Bu kadar böyle baş döndüren bir hız varken de her birine tek tek yetişemiyorken de en büyük kurtarıcımız eleştirel düşünmek. Salgınla birlikte yanlış bilgilerin doğrudan sağlığımıza zararı dokunduğuna tanık olduk. Ciddi sonuçlarını gözlemliyoruz. Dolayısıyla her zaman ama şu an daha da büyük bir ihtiyaç olarak karşımıza çıkıyor.
Şüpheden söz ettik, şüphe deyip durduk. Bunun dozajı da kontrolü de önemli olmalı. Fazlası paranoyak bir ruh haline sokabilir sanki insanı. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama. Peki paranoyak olmadan şüphe kası nasıl çalışır?
Her şey dozunda, her şey kararında güzel deriz. Aslında şüphe kası için de aynısı geçerli. Böyle orantısız, takıntılı paranoid şüpheciliğin bizi doğrulara, gerçeklere değil, tam tersine komplo teorilerine götürme olasılığı çok daha yüksek. Hele ki çok araştırdığını ya da işte tırnak içerisinde çok bilimsel kaynak taradığını iddia eden komplo teorisyenlerini düşündüğümüzde bu olasılık daha da tanıdık geliyordur. Şüphenin, şüphe duymanın her şeyi reddetmek, sadece seçme kaynaklara bakmak ya da yalnızca fikirlerimizi doğrulayan bilgilere yönelmek olmadığını vurgulamak önemli. Yani makul bir şüpheyle, objektif bir şekilde nitelikli kaynaklara yönelebiliyorsak şüphe kası hem çok keyif veren hem de bizi dedektif gibi hissettiren hem de özgür kılan bir beceri aslında. Yani eğer biz nitelikli kaynakları ayırt edebiliyorsak, derinlikli araştırmalar yapabiliyorsak, buna istekliysek ve nihayetinde de bizim istediğimiz yere değil, kaynakların bizi götürdüğü yere gidebiliyorsak şüphe kasımız doğru çalışıyor diyebiliriz.
Çok teşekkürler bu değerlendirme için. Şimdi bu soruda biraz Irmak'a dönmek istiyorum. Irmak, eleştirel dijital okuryazarlıktan söz ettik, şüphe kasından söz ettik. Eğitimde bu ihtiyaç nasıl karşımıza çıkıyor? Eleştirel dijital okuryazarlık ve eğitim ilişkisini nasıl değerlendirmek gerekiyor? Aslında son soruya saklıyordum ama Teyit ve Öğretmen Ağı işbirliğiyle ortaya çıkmış bir kitapçık da var. Tam da bu meselelere odaklanıyor. Adını ve tanıtımını yapmayı size bırakıyorum. Kitapçık bu bağlamda bize neler sunuyor? Bizi dinleyenlere de şöyle birkaç içeriğiyle ilgili detay vermenizi isteyeyim sizden.
Teşekkürler ya. Ben biraz uzun konuşacağım gibi <laughs> oldu soru biraz uzayınca. Ya şöyle aslında eğitimde eleştirel dijital okuryazarlık dediğimiz neden önemli dediğimizde eğitimin kırılganlığı biraz akıllara geliyor. Çünkü özellikle pandemi döneminde Hepimiz yaşadık ve gördük ki yeniden teyit ettik ki aslında eğitim çok hassas ve toplumsal olaylardan çok kolay etkilenen kırılgan bir yapı. Eğitimin bu kırılgan yapısı özellikle yaşadığımız bu hakikat sonrası denen çağda bu bilgi düzensizliğine karşı da aslında çok kırılgan bir yapı olduğunu gördük. Büyük bir kaosun içindeydik. Yani hatırlarsak pandeminin ilk dönemini, işte okullar kapanacak, ne zaman açılacak, nasıl uzaktan eğitim olacak, hangi araçla olacak, nasıl olacak, bir sürü kafa karışıklığı vardı. Eğitimin tüm özneleri. Eğitimin tüm özneleri dediğimiz zaman da bunun için aslında milyonlarca insan dahil oluyor. Yani toplumun çok büyük bir kısmı velisiyle, öğrencisiyle, bakım vereniyle, okul ekosisteminde öğretmeniyle, idarecisiyle, okul çalışanıyla diyelim, milyonlarca insanı ilgilendiren çok büyük bir yapıdan bahsediyoruz eğitim dediğimizde. Dolayısıyla yanlış bilgi dediğimiz, dezenformasyon, mezenformasyon dediğimiz şeylerin hepsi çok büyük etkilerde bulunuyor eğitime. Tabii ki eleştirel dijital okuryazarlık dediğimiz şeyde aslında şüphe kası ve onunla bağlantılı çeşitli metotlar, yöntemler, yaklaşımlar eğitimde bu sebeple çok önem kazanıyor. Çünkü eğitimin tüm öznelerinin yanlış ve şüpheli bilgiye karşı donanımlı hale gelmesi gerekiyor ki konuştuğumuz eleştirel düşünme becerilerinin çocuktaki bilişsel gücünü arttırması için kıymetli oluyor. Bu noktada da yani hatta bilgi yuvası denir ya okullara. O bilgi yuvası meselesinde o bilginin okur yazarı olmak, o bilgiye doğru ve sağlıklı yaklaşmak çok kıymetli kalıyor. Öğretmenin de bu bilgiyi aktarandan ziyade bilgiyi sorgulatan, öğrencilerine, velilerine bilgiyi sorgulatan bir pozisyona geçmesinin çok kritik olduğunu gözlemledik öğretmenlerle birlikte. Ve bu noktada aslında bu proje ortaya çıktı. Proje dediğimiz adı Öğretmenler için Eleştirel Dijital Okuryazarlık Projesi'ydi. TEİD ve Öğretmen Ağı ortaklığında gerçekleşti. 9 ay sürdü ve bu 9 ayın içerisinde çok çeşitli deneyim paylaşımları gerçekleştirdik. Öğretmenlerin sınıflarından, kendi deneyimlerinden getirdikleri pek çok içgörülerle birlikte bu mesele sınıfa, okula nasıl yansıyor, veliye nasıl yansıyor, nasıl sonuçlar doğuruyor veya nasıl sonuçlara gebe, bunları tartıştığımız çok yoğun ve derinlikli bir süreç geçirdik. Ve bu sürecin sonunda hem yaratıcı çözümler, yani öğretmene, veliye ve öğrenciye yönelik yaratıcı çözümler içeren öğretmenler tarafından oluşturulan, hem de TEİD'in uzmanlık alanı hem öğretmen ağı değişim elçilerinin uzmanlık alanı olan pek çok ipuçlarıyla ve nasıl diyeyim, çeşitli makalelerle donatılmış bir kitapçık çıktı ortaya. Şu anda da o kitapçığın yaygınlaştırılması aşamasındayız. Bir lansmanımız gerçekleşti. Orada da aslında proje boyunca en önemli içgörülerden bir tanesi bizim yakaladığımız şuydu ki, yani öğretmenlerin ve öğrencilerin o okulun içerisindeki eleştirel dijital okuryazarlık becerileri gereksinimlerinin yanı sıra şunu gördük ki öğrenci bilgiyi asıl ailesinden teyit ediyor aslında. Yani öğretmenden aldığını da dijital yollarla çeşitli mecralardan aldığını da aslında çok küçük yaşlardan itibaren aileyle teyit ediyor ya da oradan aldıklarını okulda teyit ediyor. Dolayısıyla bu aradaki bağlantıyı kurabilmek için veliyi de işin içine koymak gerektiğini konuştuk ve ona dair de bir yaratıcı çözümümüz bulunuyor kitapçıkta diye özetleyeyim.
Süper. Bir de senden şeyi rica edeyim. Yani şu an bu kaydı dinleyen kişiler kitapçığı merak ederse bunu nerede bulabilirler? Bir de onu da buraya link olarak koyalım. <laughs>
<laughs> Keşke kaydırabiliyor olsak. Öğretmen Ağı ve Teyit'in yayınlar sayfalarında şu an bulabilirler. Aynı zamanda tabii ki Öğretmen Ağı ve Teyit'in tüm sosyal medya platformlarında paylaşıldı. Biz emin olun bir şekilde <laughs> kapılarının önüne düşürürüz kitapçığımızı ama bulmak isterlerse de o şekilde buluşabilirler.
Çok güzel açıkladı Irmak. Biraz böyle yaratıcı çözümlerin ufak vurgusunu yapabilirim belki. El kitabı tamamen proje boyunca bütün o Irmak'ın da bahsettiği deneyim paylaşımları, atölyeler, bütün fikir alışverişleri, tartışmaların sonunda öğretmenler tarafından öğretmenler için oluşturuldu. Çok doğrudan aslında eğitim ortamlarında tespit edilen sorulara ve sorunlara cevaben ve o ihtiyaçlar üzerinden oluşturuldu. Dolayısıyla eğitimcilerin ve öğretmenlerin çok ilgisini çekeceğini düşündüğümüz çözümler var. O yüzden yaygınlaşması için de ve aynı şekilde geri bildirimleri de her zaman beklediğimizi eklemiş olayım. Yaratıcı çözümlerimizin uygulandıktan sonraki etkilerini de yine aynı heyecanla bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Şimdi yavaştan bize ayrılan sürenin de maalesef sonuna geliyoruz. Genelde kapanışı da önerilerle yapıyoruz. Bizi dinleyen epeyce eğitimci var, öğretmen var, ebeveyn var, eğitim uzmanı var, öğrenci var. Onlara da bir öneri olsun istiyorum bu kapanışın. Eğitim ortamlarında şüphe kası nasıl çalıştırılır? Önerileriniz neler olur bu konuda? Son söz ve top sizde.
Ben bu noktada bizimkilerden önce proje katılımcısı değişim elçisi öğretmenlerin sesi olmak isterim aslında. Onların bu gibi tam bu soruya verdikleri ve kitapçıkta da yer alan bazı cevaplar var, öneriler var aslında. Yani öncelikle diyorlar ki bu iş, teyitçilik işi zor bir uğraş, sabırlı olmak gerekiyor diyorlar. Çünkü gerçekten doğru bilgi günümüzün bilgi karmaşasında çok zor bulunan bir cevher. Ve hani şüphe kasımızda her zaman çalıştırmamız gerektiği için sabırlı olmak en doğrusu. Eğitimin tüm paydaşlarına bu eleştirel düşünmenin ve eleştirel dijital okuryazarlık becerilerinin önemini hissettirmemizi söylüyorlar. Konfor alanımızın dışına çıkmamızı öneriyorlar. Çünkü biliyorsunuz yani yankı fanusu denen bizim kendimizi içinde rahat hissettiğimiz belli ideolojik bilgilerin de içinde kendimizi rahat hissediyoruz. O konfor alanının dışına çıkmadan da doğru bilgiye, bilimsel bilgiye ulaşamayabiliyoruz bazen. Bu böyle bir noktada uyarıları var. Hepsini söylemeyeyim. Hani biraz da kitapçıkta şey olsun önerilerin ama şöyle bir cümleyle bitirmiş bir öğretmenimiz. Teyit ettiklerimden pişman değilim. Aklım hala teyit edemediklerimde demiş. Onun da altını çizerek ben sözü Kansu'ya vereyim.
Sonuncu öneri gerçekten en çarpıcı olanı gerçekten. Ben de madem bir çırpıda şüphe kası konuşuyoruz, o yüzden bir çırpıda şüphe kası egzersizi önerisi vereyim kapatırken. Aslında kaynağın ne sorusunu sormak her gün uygun zamanlarda, uygun yerlerde eminim gelecektir o an. Hiç özellikle aramaya gerek yok. Bu soruyu sormak ve o şüphe kasını çalışır vaziyete getirmek. Düzenli olarak bu egzersizi tavsiye ve öneri olarak verebilirim.
Çok teşekkürler. Kapanış çok güzel oldu. Böyle olacağını bilseydim ben de bir slogan bulurdum kendime. Biraz sönük kalıyor bu yüzden benim <laughs> kapanışım. Çok teşekkürler. Şüphe kası kavramını bir çırpıda dinleyenlere ulaştırabildiğimizi düşünüyorum. Ben burada dinlerken çokça notlar aldım, faydalandım da bir yandan. Umarım bizi dinleyenler de benzer bir hisle ayrılır bu bölümden. Ağzınıza sağlık. Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Kansu Ekin Tanca ve Irmak Akıncı Canbaz konuklarımdı. Ben Deniz Yakup, bu podcast'i elimden geldiğince, dilim döndüğünce modere etmeye çalıştım. Bir sonraki bölümde kimselere söz vermeyin lütfen. Tekrar buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.